Elazığ'da elektrik kablosu çalan bir şüpheli, Keban'da da bakır kazanları çalan iki şüpheli yakalandı.
Elazığ'da eski devlet hastanesinden elektrik kablosu çalan şüpheli polisin dikkati sayesinde yakalanarak gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri gece saatlerinde bir şahsın ara sokakta kabloları sürüklediğini görerek müdahale etti. Kabloları boş bir arazide bularak ikametine götürdüğünü ifade eden şüpheli CAA ekipler tarafından gözaltına alındı. Kabloların izini süren ekipler 30 ve 8 metre halinde olmak üzere ele geçirilen iki adet kabloların eski Harput Devlet Hastanesi'ne ait elektrik kablolarının bulunduğu tünelden çalındığını tespit etti. İl Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan şüpheli adliyeye sevk edildi. Keban ilçesinde yaşanan hırsızlık olayında ise iki şüpheli cezaevine gönderildi. Olay Keban ilçesi Beydeğirmeni köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Zakire Çelik'in köyde bulunan evinin alt katında depo olarak kullandığı bölümden 10 bin lira değerinde farklı boyutlarda 9 adet bakır kazan çalındı. Çelik'in durumu Keban Jandarma Komutanlığı'na bildirmesi üzerine ekipler çalışma başlattı. Yapılan araştırmada kamera kayıtlarını tek tek inceleyen ekipler hırsızlık olayına karışan şahısların AC ve AT olduğunu tespit etti. Polis ekipleri tarafından Elazığ merkezdeki ikametlerinde yakalanan şüpheliler Keban İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerine teslim edildi. Haklarında Cumhuriyet Savcısı talimatıyla işlem başlatılan şüpheliler Keban Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.